Yıldız Tilbe'nin yüzü saç boyası nedeniyle nasıl tanınmaz hale geldi? İrem Derici'den aşk itirafları. İbrahim Tatlıses kimlere ateş püskürdü? İşte ünlüler dünyasında haftanın haberleri.
Şok görüntü. Yıldız Tilbe'nin yüzüne ne oldu? İbrahim Tatlıses'in evlendiğini iddia eden çakal kim?
Bazı çakallar bilmeden bazı şeyleri konuşuyorlar.
İrem Derici'den önce aşk itirafı, sonra aşk paylaşımı.
Güzel giden, güzel bir şeyim var hayatımda yani, bir ilişkim.
Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte haftanın haberleri. Yıldız Tilbe'nin paylaşımı sevenlerini korkuttu. Bilindiği gibi sık sık imaj değiştiren Yıldız Tilbe son dönemde renkli saç kullanıyor. Geçtiğimiz hafta renkli saçıyla böyle görüntülenmişti.
Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım.
Saçını kendisinin boyadığını söyleyen Yıldız Tilbe'nin bu hafta yaptığı paylaşım görenleri şaşırttı. Yıldız Tilbe saç boyası yüzünden yüzünün bu hale geldiğini duyurdu. Ünlü şarkıcı yüzündeki yanıkların net bir şekilde göründüğü fotoğraflarını takipçileriyle paylaşarak bir daha saçıma boya sürmeyeceğim, kimyasal yanık oldum dedi. İrem Derici Kıbrıs'ta sahne aldı geçtiğimiz hafta.
Yansın geceler, sabahını söndüreyim. Beni yak beni, beni hapset, içine çek beni. Yansın geceler, sabahını söndüreyim. Beni yak beni, beni hapset, içine çek beni.
Sahne öncesi basın mensuplarıyla bir araya gelen İrem Derici, iddialı sahne kıyafetiyle ilgili bakın neler söyledi.
Çok iddialı bir kostüm.
Ya değil aslında ya.
Değil mi?
Yo değil.
Dönüp bir daha değil birkaç defa bakar.
Aa, öyle mi diyorsunuz? Teşekkür ederim. O sizin güzel bakan gözleriniz.
Kovboy kıyafeti diyebilir miyiz?
Bir tık öyle oldu evet. Bu sene öyle bir e, moda var. Uyalım dedik. Bir de böyle yani bu aralar biraz fitim, kendime güvenim yüksek.
Ya biraz dedim böyle kırmızılarla çıkayım sahneye.
Son dönemlerde Gülşen ve Hadise sahne kıyafetleriyle çok konuşuluyor. Bu sefer konuşulan isim kovboy kıyafetiyle İrem Derici olacak gibi görünüyor.
Niye giyiyoruz zaten? Konuşsunlar diye giyiyoruz yani. <laughs> Ama yakıştığını ve taşıdığımı düşünüyorum. O yüzden bir sıkıntı yok. Yerinde bir dekolte olduğunu düşünüyorum. Ee, iyi hissediyorum, çok iyi hissediyorum kendimi. Demin aynaya baktım, dedim ki kız helal dedim sana ha. İyi kötü ittir kaktır kendini en sonunda güzelleştirdin dedim yani.
İrem Derici, dansçı Melih Konukçu'yla aşk yaşamaya başladı. Güzel şarkıcı bu sefer ilişkisi hakkında çok fazla konuşmak istemediğini söyledi.
Bu sefer konuşup da büyüsünü kaçırmak istemiyorum açıkçası. Yani çünkü çok yandı ağzım. O yüzden daha böyle farkındaysan sakin sessiz yaşıyorum. E biraz da olgunlaştım artık bir zahmet. Ama güzel giden güzel bir şeyim var hayatımda yani, bir ilişkim.
Nazara inanıyor musunuz?
Arkadaşlar inanıyorum, çok kötü bir ay geçirdim ben yani. Hani sürekli düşmeler, bayılmalar falan. İnanıyorum.
İrem Derici sahne performansı ile ilgili iddialı cümleler kurdu.
Hayatım benim sahnemde ben ne söylersem okey ya. Yani bir saniye tempo durmuyor. doksanlara giriyorum, oradan çıkıyorum sonlara doğru böyle bir hafif ucundan arabeske de iniyorum. Kendi şarkılarımı söylüyorum. O yüzden e, iddialıyım yani o konuda. Bir gelen bir daha gelir.
İrem Derici, müzik piyasasında hiç önünüzü kesmeye çalışanlar oldu mu sorusuna bakın nasıl bir cevap verdi.
Benim önümü kimse kesemez.
Keyifli sohbet sonrası sahneye çıkan İrem Derici, sevilen şarkılarıyla kendisini dinlemeye gelenleri coşturdu.
Bükeceksin boynunu güller gibi sen, acemi balık gibi ağlara dolanır. Pişman da olsan, yazsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda?
Show T V ekranlarının sevilen dizisi Siyah Kalp'in başarılı oyuncusu İlker Aksum, baba olmanın mutluluğunu yaşadı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aa!
Evimize geldik.
Bu ne? Gila'nın şapkası.
İlker Aksum, kendisi gibi oyuncu olan eşi Dilay Aksum'la iki yıl önce evlenmişti. Çift ilk bebeklerini kucağına almanın mutluluğunu yaşadı. İlker Dilay Aksum çifti kızlarına Lila ismini verdi. İbrahim Tatlıses bundan tam on dört yıl önce Özbekistan'da konser vermişti. İbo on dört yıl aradan sonra Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te sahneye çıktı geçtiğimiz hafta.
Özbekistan'da İbo'yu binlerce hayranı izledi. İbrahim Tatlıses'i Özbekistan dönüşü havalimanında görüntülüyoruz. Evleneceği iddia edilen yardımcısı Tuğçe Korkmaz da yanında. İbo'nun evliliğe ilk adımı attığı söyleniyordu yardımcısıyla. Beraber yaptıkları türkü paylaşımı sonrası iddialar daha da çok konuşulur olmuştu.
Kardeş burası neresi? Dediler ki Harput Kalesi. Kardeş burası neresi? Dediler ki Harput Kalesi.
İbrahim Tatlıses konuya açıklık getiriyor.
Bazı çakallar bilmeden bazı şeyleri konuşuyorlar.
İbo'nun eski dostu Metin Can Timur ortaya atmıştı bu iddiayı.
Ama bu hanımefendi benim yardımcım, benim elim ayağım. Lütfen o söyleyin, benim elim ayağımı almasınlar dedi. Bebekler gibi bana bakıyor. Allah ondan razı olsun, ben ondan razıyım, Allah da ondan razı olsun.
Peki bu haberler nereden çıkıyor? İbrahim Tatlıses'le arası açılan neden onunla ilgili bomba haber patlatma gereği duyuyor?
Çıkıyor abi. Sahtekar adamlardan çıkar. O sen dediğin adam kırk senelik arkadaşım. Yedim, yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, içmedim içirdim.
Son filmi Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden'le izleyiciyle buluşan Alper Kul, Bloomberg H T ekranlarında yayınlanan Ece Saruhan'la Oyuna Devam programının konuğuydu. Alper Kul son filmi Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden'in yola çıkış öyküsünü anlattı.
Biraz daha bu Temel ve Dursun'u günümüzde yaşasalardı tabii ki Trabzon o civarda yaşıyor olacaklardı. Ve e, o farklı bakış açısıyla günümüzde ne gibi bir e, farkındalık yaratırlar ya da farklılık e, içerisinde bulunurlarla ilgili e, bir e, gıdıklama oldu bizi. Yazarımız Yılmaz Okumuş'la birlikte. E, onun üzerine e, odaklandık biraz daha.
Başarılı oyuncu Temel karakterini canlandırmayı sevdiğini söylerken filmin kadrosundan da bahsetti.
Cesur bir karakter, e, bir figür, e, farklı düşünüyor. E, enteresan bir adam, e, telleri farklı bağlanmış, herkesten farklı düşünen bir adam. Onu oynamak tabii ki çok e, keyif veriyor. otuz bir Ocak'ta vizyona girdik. E, Öykü Gürman e, Fadime'yi oynuyor. Adem Yılmaz e, bizim e, Dursun'umuzu oynuyor. E, babam Salih Kalyon dediğim gibi e, Şinasi Yurtsever e, Mido karakterini oynuyor.
Bir kuş. Bu bir uçak. La bu bir temel. La bu ne yapay?